Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Subnautica Below Zero'nun yeni bir bölümüyle karşınızdayım efendim. En sonki bölümde biliyorsunuz başımıza neler geldi abi. Yani değişik değişik yaratıklarla karşılaştık. Daha doğrusu karşılaşamadık ama gördüm yani. Sanki böyle devasa bir yaratık gördüm. Emin değilim %100 ama %80 gördüm gibi. Şimdi bu bölümde derinlere tekrardan dalacağız ve o lanet olası yaratığı inceleyeceğiz arkadaşlar. Belki saldırabilir, belki öldürebilir. Ama bu riski almak zorundayım. Çünkü şeye ihtiyacım var abi. Lityum'a ihtiyacım var. Lityum da genelde derinlerde oluyor abi. Birinci oyunda çünkü hep lityum derinlerdeydi. O yüzden yine derinlere dalacağız. Buralarda belki lityum vardır bilmiyorum ama o ne? Köpek balığı, onu biliyoruz. Burada köpek balıkları var. Tekrardan derinlere dalacağız ve o yaratığa nereden girmiştim? Bir yerden bir delik vardı. Delik gibi bir Mariana çukuru gibi bir çukur görmüştüm de oradan girmiştik. Ondan sonra bayağı bir 300 metreye kadar dalmıştık. Neredeydi o? Şurası mıydı? Aynen burasıydı. Mekan burası arkadaşlar. Şimdi buradan girelim. Aşağıya şöyle bir dalalım abi. Şurada bir parça var. Ne parçası bu? Deniz tırı üret, güzel. Modülü de bulduk. Bundan bir tane daha... Aha. Bak. Duydunuz mu abi sesi? Oğlum çok korkuyorum lan. Deniz ejderhası sesi geliyor abi. Deniz ejderhası sesi abi bu. Birinci oyundaki deniz ejderhası sesinin aynısı. Yemin ediyorum deniz ejderhası var burada abi. Ben korkuyorum ya. Aa, o ne lan? O ne oğlum? Oğlum! Ondan geliyormuş ses. Gördünüz mü abi, orada bir şey var baba. Ahtapotumsu bir şey var orada bak. O ne oğlum? Ses ondan geliyormuş lan. Orada var ya. Aha, elmas buldum lan. Dur oyunu sevle abi. Sevle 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 sevle. Madenler burada. Ama yaratık çok sıkıntılı bir yaratığa benziyor. Ses ondan geliyormuş ya.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Nerede lan o? Oğlum o ne lan? Allah be, o ne lan öyle? O ne oğlum öyle?
Oxygen.
Oksijen lazım lan, oksijen lazım, dur. Oksijen, oksijen. Gördünüz mü abi yaratığı? O neydi lan öyle?
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Ses ondan geliyormuş meğersem ya. Oğlum o yaratık tehlikeli ya. İğrenç bir ağzı var yemin ediyorum. Bak bak bak. Şuraya gitmek istiyorum. Şurada bir şey var gibi. Ay gelme, ne olur gelme.
Gelmez herhalde lan. Şunlar ne lan?
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Bunlar ne? Oksijen yok. Allah elmas. Buralarda oksijen yok mu ya? Acil oksijen bulmam lazım arkadaşlar. Çıkıyorum dışarı.
Oxygen.
Çık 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 çık. Oksijen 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 oksijen. Heh. Bunlar kaç dakikada bir kendini yeniliyor acaba ya? 10 saniye 20 saniye falan sürüyor mu acaba?
Warning.
Şöyle bir kaydedelim.
30 seconds of oxygen remaining.
2 tane elmas buldum abi. Kaç tane? 2 tane elmas buldum. Benim lityum bulmam lazım ya. Şundan lityum çıkar mı lan? Kurşun da lazım. Bir tane kurşun lazım abi gemiyi yapmak için. Bir kurşunum eksik. Bana kurşun lazım ya.
Oxygen.
Şunlardan mı kurşun çıkıyordu? Aynen bunlardan çıkıyordu. Bunlardan bulmam lazım benim. Bir tane kurşun bulmam lazım. Bir tane de şey. Lityum. 2 tane lityum bulmam lazım.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
O ne lan? Ha, patlayan dayıymış. Ay titanyumuna da sana da. Ya paso titanyum veriyor, kafayı yiyeceğim. Oksijen lazım bu arada. Gene titanyum verdi.
Oxygen.
Aa kurşun çıktı, süper. Bak hemen çıktı, gördünüz mü? 20 saniye sürmüyor lan. 20 saniyede bir yeniliyor bunlar kendine. Galiba bunlardan çıkıyor. Heh, kurşunu da hallettik abi. Şimdi bana lityum lazım.
Oxygen.
Saygılar değil, saygılar saygılar. Allah kahretsin, geliyor. Hayır. Güzel. Bir şey diyeceğim. Neredeydi o? Nereden gitmiştik? Bunların yuvalarından şey çıkıyor mu, sülfür? Yaratık yumurtası çıkıyor lan. Artık yuvalarından çıkıyor yaratık yumurtaları. Bak bak tipe bak. Saygılar dayı, saygılar. Patlamaları da değişmiş lan bunların. Bunların yuvalarından daha çıkmıyor değil mi? Aa çıkıyormuş. Aa! Aa!
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Sülfürü direkt verdi. Direkt sülfür verdi. Ben sülfürü böyle 1000 metrelerde falan çıkar diye düşünüyordum lan. Bunların yuvalarından sülfür çıkıyormuş. Ana! Önceden böyle vermiyordu. Bak bu değişmiş. Birinci oyunda böyle vermiyordu. Kristal sülfür verdi direkt. Normal böyle yuvarlak bir şey veriyordu. Başka bir sülfürden veriyordu. Bu şekilde vermiyordu.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Değişmiş arkadaşlar. Tamam gelsin abi. Oradan da bir sülfür alalım. Gel kardeşim gel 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 gel.
Niye takıldım ben abi? Suratıma patlattık. Neyse çok canım gitmedi. Bir dakika. Ver şunu da. Kristal sülfür. Altın. Altın önemli bence. Altın alalım. O devasa yaratık var ya. Fragmanda gördüğüm yaratık galiba. 14 Mayıs'ta çıkacağı diye fragman yapmışlardı. Oyunun trailerını yapmışlardı. Reklamını yapmışlardı. Reklamındaki o yaratık galiba. O ağzı böyle kocaman olan bir yaratık. Aa, PDA buldum. Deniz tırı günlüğü. Aha, modül buldum. Modülü de hallettik arkadaşlar. Bu neymiş lan? Bu modül ne işe yarıyor acaba ya? Şöyle bir oyunu sevleyelim. Bu modül bir alta yarıyor ama. Ne alta yaradığını bilmiyorum. PDA'ye bir baksak mı? Dur bakalım. Kahretsin beni gördü. Karga modüllerini bırakıp saklanmayı başardım. Işıklar kapalı ve alnımdan terler akarak bekliyorum. Altera'ya biraz para kazandırmak için bir su canavarından çıkan dışkıya dönüşmeyeceğim. Emanuel hiç mutlu olmayacak, hem de hiç. Adam buraya parça bırakmış lan. Burada bir yerde şey var, ekipmanlar var galiba arkadaşlar. Bu adamı yakalamış galiba. Malzemeleri de buraya bırakmış. Anlamadım. Herhalde öyle bir şey.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Hallediyorum dayı. Kopuk adam otu. Bunları bir tarayalım, belki bir alta yarıyordur. Lityum yok mu ya? Risk alıyorum. Büyük risk alıyorum. Lityum yok. Şunlar ne lan? Geliyor! Oğlum çok korkuyorum lan.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Şurada oksijen vardı. Çıkmıştır herhalde. Aynen. Oğlum çok korkuyorum ya. Her an saldıracak gibi geliyor. Ben şu taraflarda bakayım. Öbür tarafta galiba o. Şu taraflara bakayım ben. Burada değişik balıklar da var. O yaratık gelmeden buraları bir lootlayalım abi. Envanter dolu diyor. Envanterine tüküreyim. Al şu jel kesesini abi. Risk alalım mı? Şurada bir yol var. Burada bir yol var. Risk aldım. 300 metre. Aha. Ne bu? Depolama modülü. Biz bunu almış mıydık? Biz bunu almamışız. Anasını satayım, bu ne?
What you found is more than just an artifact. It will help me follow the traces my people left on this planet.
I'm glad I could help.
I know you would still prefer me to have a corporeal form of my own.
Well, yes.
If you continue searching, I may regain some of my connection to the network, piece by piece.
Okuyamadım. Hiç alt yazıyı okuyamadım arkadaşlar. Çünkü oksijen balonu arıyordum. Bir dakika.
Editlerken okuyacağım orayı. Bir şey bulduk, bir enerji kaynağı gibi bir şey bulduk ama ne olduğunu anlamadım abi. Çok önemli bir şey bulduk ama onu söyleyeyim. Adam bize ne olduğunu açıkladı ama yapay zeka, uzaylı yapay zekası ne olduğunu açıkladı ama tam olarak anlamadım yani, okuyamadım çünkü. Elmas buldum. Elmas buldum da bir şey bulamadım lan. Bir lityum bulamadım lan. Ne lityummuş arkadaş bu lityum ya. Bu ne lan? Volkanik baca mı bu? Hidrotermal ağız. Bunları hep okuyacağız arkadaşlar. Bunları üste dönünce okuyacağız. Şurada bir şey gördüm sanki. Yanlış görmüşüm. O ne lan? Ha şey, benim attığım titanyumlar. Abi lityumlar nerede ya? Vallahi tırlatacağım, kafayı tırlatacağım ha. Lityum yok. Her yer elmas. Ne kadar çok elmas var lan. Oyunu sevle. Oğlum bayağı elmas buldum ha. Zengin oldum lan. Aha lityum buldum lan. Sonunda lityum buldum be. Bir tane daha yok mu lan? Aha var, bir tane daha var.
Oxygen.
<laughs> Süper oldu yemin ediyorum be. Yalnız oksijen lazım abi. Acil oksijen lazım. Burada bir yerde vardır diye düşünüyorum derken varmış. İki tane lityum buldum arkadaşlar.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Yalnız benim suyum azalmış lan. Oksijen balonunu Allah belanı vermesin. Bağırıyor. Gelme, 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 gelme. Depolama ha. Ver, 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 ver.
Oxygen.
Çabuk ver. Oksijen yok. Heh. Buldum, buldum, buldum. Sıkıntı yok. Aa!
Warning.
Yakaladı.
30 seconds of oxygen remaining.
Yakaladı beni. O ne? Aa, geliyor, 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 geliyor. Kaç, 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 kaç. Arkamdan geliyor.
Oxygen.
Allahu Ekber. Allah kahretsin. Son dakikada yemin ediyorum.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Abi son dakikada yemin ediyorum. Titanyum, Allah belasını versin titanyumun. Uf, yemin ediyorum çok gerildim ya. Yemin ediyorum çok gerildim arkadaşlar. O ne biçim yaratıktı ya. Uzaylı verisi. Şimdi bir tane şey bulmuştuk. Şunu bulmuştuk. Neymiş lan bu? Okuyamadık da. Bu yapıtın işlevi tam olarak anlaşılamamış ancak taramalar onun güçlü bir manyetik alan oluşturduğunu gösteriyor. Bazı varsayımsal işlevleri şunlardır. Enerji aktarım cihazı, jeomanyetik bilimsel alet, iletişim ağı düğümü. Allah Allah. Bunu ne olduğunu şey açıklamıştı ya. Kafamızdaki yapay zeka açıklamıştı ama yani tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Hemen şuradan su yap abi kendimize. Hemen yap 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 yap. Acil acil acil.
Bir dakika. Nerede? Heh, iç kardeşim, güzel.
Vital signs stabilizing.
Şimdi bir dakika dur. Oğlum çok gerildim ya. Yemin ediyorum çok gerilimli bölümdü ya. Harbiden çok gerilimli bölümdü. Aha şey arıyor lan, bizim yapay zeka arıyor.
How do your people communicate if you are not networked?
What do you mean? We just talk to each other.
Do you not find that primitive? We exist as data. We are all aware of each other's thoughts and needs. Scientific endeavors are accomplished much more smoothly this way.
There's more to life than research, Alan. I can't lie. Work would go faster if I could read my colleagues' minds, but thoughts are private, and people have their own inner lives. People change and need space to think.
Space helps you think. I find that being separated from my network is very quiet.
What do you mean by quiet?
Imagine 1,000 strings, each playing its own range of notes, none louder than the others. Each one builds harmony, a continuous thrum in the background of existence. I am now a lone string in search of familiar harmonies.
I'll help you find them.
Allah Allah.
Survival rate would be greatly enhanced with the construction of an underwater vehicle.
Şimdi ben bir çanta falan yapmam lazım ya. Benim depoya ihtiyacım var ekstradan. Biraz depo yapmam lazım. Depo ne kadara yapılıyordu abi? Kuantum dolabı mı? İçeriğini diğer kuantum dolaplarıyla paylaşan depo. Bunu mu yapacağız biz? İçeriğini diğer kuantum dolaplarıyla paylaşan depolama modülü. Yapalım lan, neymiş bu? Değişik bir şey verdi lan yapay zeka bize. Şimdi şuradan gelişmiş kablolama setini yap bakalım.
I have determined the location of some important technology.
Aha.
I implore you to investigate.
Önemli teknolojinin yerlerini belirledim diyor. Araştırmanı rica.
Will this help us build you a body?
I do not know what we will find. I just know it is important.
Önemli olduğunu biliyorum diyor. Mekan mı söyleyecek?
Signal location uploaded to PDA.
Uuu, PD'ye eklendi. Önemli bir şey buldu. Bir dakika, nerede o? Devasa yaratık. Acil durum deposu. Nereye eklenmiş lan? Aha. Mimar yapıtı. Nerede abi? Ha şurada. 375 metre. Tamam. Kaydet abi oyunu. Bize bir konum gönderdi ve çok önemli bir teknolojinin yerini tespit ettiğini söyledi. Bu çok güzel bir şey. Şimdi şunu bir yapalım. Bu neymiş bilmiyorum. Bu çok sağlam bir şeye benziyor abi. Bunu mesela nasıl kullanacağız? Bunu 5'e koyalım mesela. Şöyle şuraya koysak. Neyse buraya bırakalım. Bunun için saklama dolabı kullanın. Dışarıya mı atacağız acaba lan?
Ha. Bu ne lan? Oha, dolaba baksana abi, efsane duruyor lan. <laughs> Manyak duruyor oğlum. Hoşuma gitti yemin ediyorum ya. Allah kahretmesin, dur. Dışarı attım yanlışlıkla. Acaba bu daha fazla mı yer kaplıyor? Yo, gene aynı yer kaplıyor. Oğlum uzaylı teknolojisisin lan sen. Daha fazla yer alman lazım senin. Daha fazla yer açamıyor muyuz buna ya? Bu kadar mı yer var bunda? Yani uzaylı teknoloji dolabına bakar mısın abi? Çok az yer kaplıyor ya. Yani benim normal şuradaki dolapta aynı kapasitede yani. Bir şey değişmedi. Ben uzaylı teknolojisinden bunu beklemiyordum. Ben daha fazla yer bekliyordum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, bütün malzemeleri topladım. Sağ üstte görüyorsunuz. Bütün gereken malzemeleri topladım. Artık deniz tırını yapabiliriz arkadaşlar. Hemen buradan deniz tırımızı imal ediyorum arkadaşlar. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Dangerous weather.
Tehlikeli hava yaklaşıyor. Barınak bulun mu?
Cannot build here.
Buraya yapılamıyor.
Must be constructed in deeper water.
Derin sularda kurulmalı.
A few moments later.
Evet, bir daha deniyoruz. 3, 2, 1. Bu sefer yaptı abi. Bu sefer yaptı. Deniz tırımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Aklıma Seamod geldi lan. Ulan Seamod'da ne maceralarımız vardı. Vay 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 vay. Artık Seamod yerine bunu kullanacağız arkadaşlar. Deniz tırı. Vay. Deniz tırına bak hele sen. Bak bak, tipe bak lan. Fragmanda gördüğümüz alet. Böyle mi? Aa, kendimi görebiliyorum lan. Gölgemi görüyorum. Baksana ne kadar güzel. Vay vay vay. Nereden giriyoruz abi buna? Şu altta bir delik gibi bir şey var. Altından mı giriyoruz? Şuradan mı giriyoruz? Yo. Neresinden giriyoruz da bunun? Heh, şu yukarıdan giriyormuşuz. Dur bir dakika. Allah seni. Heh. Gir bakalım. Vay. Ama şey demedi. Bana hoş geldin demedi. Bu alet bozuk galiba ya. İnsan bir welcome der ya. Önceki oyunda welcome aboard captain diyordu. Bunda öyle bir şey demedi. Bir daha deneyeceğim abi. Bir dakika. Bunda çıkış yok lan. Nasıl çıkıyoruz lan bundan? Ha, E tuşuymuş lan. Önceden F tuşuydu, E'ye atamışlar bak. Vay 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 vay. Bunun şeyi ne kadar abi, derinliği? Yazıyor mu? Bunun derinliği 150 metreymiş. Allah kahretsin, o neydi lan? Ana! Abi. Abi inanamıyorum ya. Gene öldürdüm lan ben bunu yanlışlıkla. Ana!
Yapma be abi ya. Abi penguen öldürdüm gene ya yanlışlıkla ya. Geçenki bölümde de öldürmüştük. Bunda da yanlışlıkla penguen öldürdük. Bu sefer ben bir şey yapmadım ya. Bu sefer cidden ben bir şey yapmadım. Kendi çarptı ya. Oğlum sen niye çarptın lan? Niye öldün lan? Ne oldu sana? Hiç hareket bile etmiyordum. Kendi kendine araca çarptın öldün ya. Bunu gömemiyor muyuz abi? Bunu gömelim ya. Oyundaki fizik dinamikleri de gerçekten mükemmel. Neyse.
Oxygen.
Yapacak bir şey yok abi. Ben bir şey yapmadım. Kendi kendine yaptı o. Kendi kendine benim araca çarptı ya. Balıklar da uçuyor lan böyle. Değişik. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Oxygen.